Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 4. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi 2. dönem 1. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımızın oynatma listelerinde ortaokul için daha çok içerik var ama 4. sınıf için de yavaş yavaş çekmeye başladık. İnşallah seneye 5. sınıfa geçtiğinizde kanalımızdan daha çok istifade edersiniz. 4. sınıf için de diğer derslerden vaktimiz olursa başka içeriklerde çekmeye çalışacağız. İnşallah sizler için faydalı bir video olur. Haydi bismillah yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Umarım inşallah güzel notlar alırsınız, 100 alırsınız. Bütün sınavlardan 100 almanız dileğiyle. Haydi bismillah. Nokta nokta elinden ve dilinden başkalarına zarar gelmeyen kimsedir. Yukarıdaki hadiste boşluğa ne gelmelidir? İnanan arkadaşlar tabii ki hayır. Müslüman dursun. Ahlaklı hayır. Güzel huylu arkadaşlar Müslüman elinden ve dilinden başkalarına zarar gelmeyen kimsedir. Elinden ve dilinden emin olunan kimsedir diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde buyurmuş. Hiçbir anne baba çocuğuna nokta nokta daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Tirmizi arkadaşlar. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? Güzel terbiyeden dursun arkadaşlar bu. Güzel bir araba hayır. Güzel bir gelecek hayır. Güzel bir ev hayır. Arkadaşlar cevabımız güzel ahlak, güzel terbiye. Dolayısıyla buraya bu gelecek. Hiçbir anne baba çocuğuna güzel bir terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Güzel ahlaktan. İnsanın güzel, doğru ve iyi davranışlarda bulunması çirkin davranışlardan uzaklaşmasıdır. Metinde tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? İyi davranışlarda bulunması, kötü davranışlardan uzak olması. İman, inanmak demek arkadaşlar. Saygı, saygı zaten. Adalet, adaletli olmak yani eşit davranmak. Ahlak. İnsanın çirkin davranışlardan uzak olup iyi davranışları yapmasına arkadaşlar biz ne diyoruz? Ahlak diyoruz. İman edip güzel işler yapmak Kur'an-ı Kerim'de de inanan insanların özelliği olarak belirtilmiştir. İslam'a göre iyi bir insan olmak ahlaki ilkelere uygun yaşamakla mümkündür. Aşağıdaki davranışlardan hangisi ahlaki ilkelere uymamaktadır? <clears throat> Büyüklere saygılı olmak ahlaki ilkelere uyuyor mu? Evet. Her zaman doğruyu söylemek, Allah yalan söyleyenleri sevmez. Evet. Yani uyuyor. Güler yüzlü olmak, tebessüm, güler yüz sadakadır demiş Peygamberimiz. Uyuyor mu? Evet. Oyunda hile yapmak arkadaşlar buna uymuyor. Ahlaklı olmaya uymuyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Komşuluk ile doğrudan ilgili olmayan hadisler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ey Ebu Zer, çorba pişirdiğinde suyunu çok koy ve komşularını gözet. Bakın komşu burada geçti. O zaman birin olduğu şıklar arkadaşlar direkt gitti. Kaldı C ve B şıkkı. Bir Müslüman din kardeşine 3 günden fazla küs durması ve karşılaştıklarında birbirine yüz çevirmeleri helal olmaz.
Evet, bu dursun arkadaşlar bir. Yani <clears throat> bu kesim var. Yani komşulukla ilgili olmayan diyor. Yani bu kesin komşulukla ilgili. Yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayın. Da dursun. Bakın arkadaşlar, Allah katında komşuların en hayırlısı. Bak komşu kelimesi yine doğrudan ilgili olmayanı bize soruyor. Burada 4 de var arkadaşlar. O zaman 4'ün olduğunu da attık. Allah katında komşuların en hayırlısı komşusuna karşı en güzel davranandır. Komşulukla doğrudan ilgili olmayanı bize sorduğu için arkadaşlar 2 ve 3. Yani bu genel anlamda komşuyla değil bütün Müslümanları ilgilendiren hususlarla alakalı. 6. soruya geçelim. Doğrulukla ilgili aşağıdaki cümlelerden hangisi yanlıştır? Doğruluk insanı dünyada ve ahirette mutluluğa götürür. Evet. Güzel ahlakın en önemli göstergelerinden biri doğruluktur. Evet. İslam dininin özü dosdoğru olmaktır. Evet. Doğruluk kişinin konuşmalarının ve davranışlarının birbirine zıt olması demektir. Hayır arkadaşlar, davranışlarının ve sözlerinin birbirine uyması demektir. Cevabımız D şıkkı. Sevgili Peygamberimiz küçüklerinize nokta nokta etmeyen, büyüklerine nokta nokta göstermeyen nokta nokta değildir buyurmuştur. Arkadaşlar biz büyüklerimize ne gösteririz? Şuranın ne olacağını biliyorsak saygı. Hemen ikinci sırada saygı olanlara bakıyoruz. İkinci sırada saygı. Burada var. Diğerlerinde yok. Gitti. Gitti. Büyüklere saygı göstermek. Şimdi bakarsak sevgili Peygamberimiz küçüklerine merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Küçüklerine sevgi göstermeyen arkadaşlar, küçüklerimize sevgi göstermeyen, büyüklerimize küçüğüne merhamet, büyüğüne saygı. Küçüklere sevgi, büyüklere saygı bizden değildir arkadaşlar. Yani merhamet arkadaşlar, merhamet küçüklerine sevgi göster, küçüklerimize merhamet etmeyen. Evet arkadaşlar, sevgi etmeyen zaten cümleye oturmuyor. Şöyle zaten bu hadis-i şerif bu şekilde: küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı. D de buradan gitti arkadaşlar. Bu hadis-i şerif bu şekilde değil çünkü. Aşağıdakilerden hangisi Fatiha suresinin anlamında yer almaktadır? Fatiha suresi arkadaşlar neydi hatırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Namazlarda okuduğumuz Rabbim küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse şimdi anne babama öyle rahmet eyle. Arkadaşlar bu Fatiha suresinde geçmiyor. Ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâne, orada arkadaşlar geçiyor olabilir. Yani Bakara suresi mi tam olarak sureyi hatırlamıyorum ama orada geçmiyor. Bizleri doğru yola ilet. Evet. İhdina sıratal müstakim. Bakın Fatiha suresinde geçiyor. Nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğramışların yoluna ve sapmışların yoluna değil. Fatiha suresinde İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin amin. Evet, B şıkkında geçiyor. Ey Rabbimiz hesap gününde beni, ana babamı ve bütün müminleri bağışla. Bu nerede geçiyor? Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Gitti. Ey Rabbimiz bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eritme. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nas li yevmin la raybe fihi innallaha la yuhliful mi'ad. Arkadaşlar bu da Amene Resul'den sonraki Ali İmran suresinin ilk sayfasında arkadaşlar, sayfanın sonuna doğru olması lazım. Evet. Cevabımız B şıkkı velhasıl kelam. Hadiste yer alan boşluklara hangileri gelmelidir? Rabbinin nokta nokta anne babanın rızasına bağlıdır. Rabbinin nokta nokta ise anne babanın öfkesine bağlıdır. Rabbinin hitabı öğüdü arkadaşlar bu değil. Rabbinin rızası anne babanın rızasına bağlı. Rabbinin günahı olmaz arkadaşlar. Gitti buradan. Rabbinin sevabı anne babanın rızasına bağlı. Rabbin rızası ise anne babanın öfkesine bağlı. Hayır arkadaşlar. Rabbinin rızası anne babanın rızasına bağlı. Rabbinin öfkesi ise anne babanın öfkesine bağlıdır. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. İslam'dan önce insanların yaşadıkları karanlık döneme cahiliye dönemi denir arkadaşlar. Haniflik arkadaşlar, cahiliye döneminde Hazreti İbrahim'in dini üzere inananlara Hanif deniyor. Haniflik yani bu dine mensup olanlara da Hanif, yani Haniflik. Mecusilik ise arkadaşlar ateşe tapanlara yani mecusi deniyor arkadaşlar. Orta çağda arkadaşlar zaten bu kavramla alakası yok. Evet, geldik 11. sorumuza. Bu metinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hangi özelliği vurgulanmıştır? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 35 yaşındayken yanında büyüdüğü amcası Ebu Talib'e destek olmak için onun oğlu Hazreti Ali'nin bakımını üstlendi. Biliyorsunuz arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukluk döneminde Ebu Talib'in yanında büyüyor. Yani dedesi vefat ettikten sonrasında, yani babası Babası arkadaşlar dünyaya gelmeden vefat ediyor. 6 yaşındayken annesini kaybediyor. 8 yaşına kadar dedesinin yanında duruyor ve sonrasında gençlik dönemine kadar arkadaşlar amcasının yanında duruyor. Dolayısıyla arkadaşlar burayı biliyorsak Ebu Talib'e destek olmak için onun oğlu Hazreti Ali'nin bakımını üstlendi. O sıralar 5-6 yaşlarında küçük bir çocuk olan Hazreti Ali, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin evinde yetişti. Onun yanından hiç ayrılmadı. Bu metinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hangi özelliği vurgulanmıştır? Vefalı olması, akıllı olması, sabırlı olması, ilim sahibi olması. Arkadaşlar vefalı olması, yani küçükken amcası onu yetiştirdiği için o da Hazreti Ali'ye amcasının yükünü hafifletmek için böyle bir vefa göstergesi yapıyor. Vefalı olmak. Cahiliye döneminde güçlüler zayıfları ezer, zenginler fakirleri hor görürdü. Evet. Kadınlara ve kız çocuklarına hiç değer verilmezdi. Evet arkadaşlar, kız çocukları diri diri toprağa gömüldüğü bir dönem. Kız çocuğu sahibi olmak ayıplanıyor. Evet, utanç verici bir tablo. Dolayısıyla arkadaşlar hangileri doğrudur diyor. 1, 2, 3 hepsi doğrudur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 4 yaşına kadar süt annesi Halime'nin yanında kaldı. Evet arkadaşlar, hatta 2 yaşına kadar kalıyor. Tekrar Mekke'ye getirildiğinde arkadaşlar Mekke'de bir hastalık vuku buluyor. Daha sonra tekrar süt annesinin yanına gidiyor. 4 yaşına kadar yani götürülüyor. 4 yaşına kadar orada kalıyor. 6 yaşındayken annesi vefat etti. Evet, babasının mezarından dönüşte Ebva'da vefat ediyor. 8 yaşındayken amcası Ebu Leheb'in yanında yaşamaya başladı. Evet, dedesini kaybettikten sonra Abdülmuttalib'i amcasının yanında yaşamaya başlıyor. Yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? 1, 2, 3 hepsi doğru arkadaşlar. Hazreti Peygamber nokta nokta ayının 12'sinde pazartesi günü nokta nokta dünyaya geldi. Bu tarih miladi takvime göre 20 Nisan tarihine denk geliyordu. Rebiül Evvel ayının arkadaşlar 12. gecesi 12. gecesi Mekke'de 571 yılında dünyaya geldi. 570 gitti zaten. Bakın Medine arkadaşlar, burada Medine var. Bu da gitti. Burada da Medine var, gitti. Rebiül Evvel ayının 12. gecesi Mekke'de dünyaya geldi. Arkadaşlar bu şekilde Adana. Peygamberimizin gençlik çağlarına ulaşmasında aşağıdaki kişilerden hangisinin bir emeği olmamıştır? Halime süt annesi arkadaşlar gençlik çağına ulaşmasında evet olmuş mudur? Olmuştur. Ebu Talip amcası evet olmuştur. Amine annesi zaten 6 yaşına kadar. Ebu Bekir arkadaşlar Peygamberimizin arkadaşı, peygamberlik geldikten sonra Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, yani gençlik dönemine ulaşmasında çocukluk döneminde yanında olan biri değil arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı.
Şöyle süt annesi çocukluğunda, süt annesi Amine, evet, ikisinin de gençlik dönemine ulaşmasında, amcası da 8 yaşından sonra gençlik dönemine kadar yanında. Bakarsak 16'ya. Bu özelliklerden dolayı Mekkeliler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hangi sıfatı vermişlerdir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kimse yalan söylemez, kendisine emanet edilen şeyleri çok iyi korurdu. O insanların her konuda güvendiği, bak güvenilirlik, sevdiği bir insandı. Çevresindekiler onun dürüstlüğüne ve adaletine hayrandı. El Hanif, El Latif, hayır, El Emin arkadaşlar. Peygamberimizin diğer lakap peygamberlik gelmeden öncesinde cevabımız B şıkkı. Öğretmen öğrencilere Kabe ile ilgili neler bildiklerini sormuş ve aşağıdaki şekilde cevaplar almıştır. Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail tarafından yeniden inşa edilmiştir. Evet. Allah Celle Celaluhu ibadet maksadıyla yapılan ilk mabettir. Evet. Müslümanların kıblesidir. Evet. Medine'de bulunur. Hayır arkadaşlar, Mekke'de bulunuyor. Hangisi yanlıştır diyor. Dolayısıyla Ferhat'ın vermiş olduğu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi peygamberimiz dünyaya gelmeden önce meydana gelmiştir? Bu arkadaşlar Hilful Fudul peygamberimizin gençlik dönemine denk gelen, peygamberimizin de içerisinde bulunduğu bir topluluk. Yani zayıfların güçlülere karşı ezilmesine engel olmak. Yani bu erdemliler topluluğu dediğimiz arkadaşlar, zenginler fakirleri eziyor. Buna mani olmak maksadıyla Hilful Fudul, yani zayıflar güçlülere karşı ezdirilmeyecek, herkese adaletli davranılacak böyle bir topluluk oluşturuluyor. Buna Erdemliler topluluğu deniyor. Bunun adı da Hilful Fudul. Bu Adana gitti. Fil olayı Peygamberimiz dünyaya gelmeden 52 gün öncesinde gerçekleşmiştir arkadaşlar. 52 gün önce. 52 gün önce. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Kabe hakemliği Peygamberimizin gençlik yıllarında peygamberlik gelmeden önce yapmış oldu arkadaşlar. O da şudur. Hani Hacerül Esved taşına sıra geldiğinde bir kargaşa çıkıyor. İşte sen koyacaksın kabile reisleri, ben koyacağım. O aralarında anlaşamayınca şu kapıdan kim ilk girerse onun dediğine tabi olacağız diyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem giriyor ve yere bir örtü serip taşı onun üzerine koyup bütün kabile reislerine o örtüden tutturuyor. En sonunda taşı, Hacerül Esved taşını kendisi oraya koyuyor. Bu Kabe hakemliği. Bedir Savaşı'nda arkadaşlar peygamberlik geldikten sonrasında, yani peygamberimizin 40 yaşından sonrasında olan bir hadise. Dolayısıyla fil olayı cevabımız. Peygamberimizin Ahmet, Mahmud, Mustafa ve Muhammed gibi güzel isimleri vardır. Muhammed isminin anlamı hangisidir? Muhammed.
Abdülmuttalip'e soruyorlar arkadaşlar. Neden Muhammed koydun? Daha önce koyulmayan bir isimde. Onu yer ve gök ehli övsün diye. Muhammed. Dolayısıyla arkadaşlar Ahmet en çok övülen, Muhammed isminin anlamını soruyor. Övülmüş demek arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Seçilmiş Mustafa isminin anlamı arkadaşlar. Şöyle eşleştirelim. Bu 1 1 övülmüş Muhammed, Mahmud isimleri aynı anlama geliyor. Güvenilen Muhammedül Emin de arkadaşlar. En çok öven o burada yok. Bu şekilde arkadaşlar övülmüş de Muhammed. Peygamberimizle Hazreti Hatice evlendiklerinde kaç yaşındaydı? Peygamberimiz arkadaşlar 25 yaşındaydı. Hazreti Hatice 40 yaşındaydı. Cevabımız C şıkkı. Arkadaşlar bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Diğer yazılı hazırlık videolarında görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğendiyseniz evet beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve kanalımıza abone olursanız tabii ki memnun oluruz arkadaşlar. İnşallah diğer dersler için de içerikler üretmeye çalışacağız. 5. sınıfta daha çok inşallah görüşeceğiz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Yemenillah ila liga ma'asselame. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bütün sınavlarınızda başarılar diliyorum.